Havlularda Hristo Teyeli'nin nasıl yapılacağını göstereceğim. Yani şuradaki işlemi, ajur ip çekeceğimiz yere, yani ajur yapacağımız yeri Hristo Teyeli ile bölüyoruz demiştim. Öncelikle ipimi bakın şu şekilde çıkarttım. Tam şu araya Hristo Teyeli yapacağım. Karşısına geçiyorum, yani şunun hizasına bir, ikinci delikten iğnemi batırıyorum. Bakın tam dibinden çıkıyorum. Burada size ufak bir hileden bahsetmiştim. Simetrik olmasın diye ben burada bakın sadece bir kere mahsus 1, 2, 3. delikten batıp iğnemi şu boş olan delikten çıkartıyorum. Bu şekilde ayakları böyle kaymış verev gibi duruyor. Daha hoş duruyor. Benim daha çok hoşuma gidiyor öyle. Bundan sonrasında hep bakın bir, ikinci boş delikten batıp ipin olduğu yerden çıkıyorum. İkinci boş delikten batıyorum. İpin olduğu yerden çıkıyorum. Hristo Teyeli budur. Ben yukarıda sadece bir kereye mahsus üçüncü deliğe battım. Bu da yaptığım Hristo Teyeli'nin biraz daha verev durmasını ve daha şık durmasını sağlıyor. Normal şartlarda Hristo Teyelimiz bu şekilde simetrik olarak sağa ve sola giderek bakın ikinci deliğe batıyorum. Bir önceki tam ipin olduğu delikten çıkıyorum. Bir, ikinci deliğe battım. Bir önceki ipin olduğu yerden çıktım. Resimdeki gönderilerin altından birinde bir takipçim şey sormuştu bana, ne kadar ip çekiyorsunuz ajur yaparken diye sormuştu. Benim ajur yaparken ne kadar ip çektiğimi şu şekilde ayarlıyorum. Bakın Hristo Teyeli ile ajur yapacağım yeri bölüyorum. Buradan gerisini tamamen ip çekeceğim. Yani böldüğüm yerin tamamını ip çekiyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Yani ajur yapacağım, ip çekeceğim yeri Hristo Teyeli ile bölüyorum. O arasını tamamen, yani şu arasını tamamen ip çekeceğim. Teşekkürler.